Geleceğimize, çocuklarımızın geleceğine, toprağına sahip çıkmak zorundayız. Duyarlı değilseniz hiçbir şeysiniz. İnsan bir kaza yapar, duyarlılık gösterir. Bir yerde yangın olur, duyarlılık gösterir. O nedenle diyoruz ki lütfen insanca yaşamak istiyorsanız bunun adı siyaset değil. Bunun adı kendi hayatımıza, çoluğumuza, çocuğumuza, toprağımıza, evimize sahip çıkmakla ilgili bir şey. O nedenle buranın sorunları siz daha iyi bilirsiniz. Biz yasal olarak, Salihli Çevre Derneği olarak avukat arkadaşımızla, dernek yönetimiyle, derneğin etrafında çalışan aktivistlerle beraber sizlerin her zaman yanınızdayız. Aslında biz buralarda konuşmamalıyız. Konuşması gereken, sorunun muhatabı olan insanlar sizlersiniz. Lütfen susmayın. Susma, haykır, sustukça sıra sana gelir. Bugün toprağın gider, yarın evin gider, yarın canın gider. O nedenle arkadaşlar duyarlı olalım. Sağ olun.
İklimi değil, sistemi değiştir.